Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bizim çocuklarımızın, e, hayatını kaybeden çocuklarımız adına açtığımız kreşteki yirmi dokuz Ekim gösterisi ve bizim çocuklar da o kreşe gidiyor. Kerem Eva Kindergarten. E, on, on kişilik bir okul. Öğretmenlerimiz şimdi başlıyor. <clears throat> İngilizce ve normal e, anaokulu öğretmenimiz konuşacakmış şimdi. <clears throat> Sevgili minikler, bugün çok özel bir gün. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaşını kutluyoruz. Cumhuriyet bize özgürlüğü, mutluluğu ve geleceği armağan etti. Şimdi hep birlikte büyük bir sevgiyle İstiklal Marşımızı söylüyoruz. Arkadaşlar şimdi İstiklal Marşı okunacak. İstiklal Marşı'ndan sonra ben gene açarım. Cumhuriyet bize Atatürk'ün en güzel armağanıdır. Onun sayesinde okula gidebiliyoruz, oyun oynayabiliyoruz, gülüyoruz. Şimdi öğrencilerim Cumhuriyet'le ilgili düşüncelerini, şiirlerini, şarkılarını paylaşacak. Hazırsanız başlayalım. <clears throat> Cumhuriyetimizle özgürce öğreniyoruz. Bayrağımız kırmızı, yüreğimiz biri, yüreğimiz bir. Okumayı, arkadaşlığı çok seviyorum. Cumhuriyet sayesinde okula geldik, oynuyoruz. <clears throat> Gelecek için çalışır, kardeş oluruz. Atatürk'ü seviyoruz, bize ışık oldu. Ülkemiz, ülkemiz güzel hayallerimiz var. El ele verince her şey kolay olur. Okulda hep birlikte öğrenmek mutlu eder. Cumhuriyetle parlak yarınlar. Şimdi herkes bir kıtalık şiirlerini okuyacak. Başlayabiliriz. <clears throat> Bayrağım kırmızı, yıldızım parlak, gözümde umut, kalbim sımsıcak. Cumhuriyetim var, hep birlikteyiz, güler yüzlerle yarınlara gideriz. Küçük ellerimizle el ele, gönlümüzde sevinç, yüreklerde neşe. Okulum arkadaşım, günüm aydınlık, Cumhuriyet bize güzel bir ışık. <clears throat> Gün doğar, bayrak dalgalanır, minik kalpler sevgiyle çarpar. Öğreniyorum, soruyorum, sorarım. Cumhuriyetle büyürüm, umutlanırım. Birlikte yürürüz adım adım, güzel günlere doğru. Sabırla tadım tadım, vatana millete sevgiyle bağlıyız. Her gün gülerek geleceğe koşarız.
<clears throat> Kırmızı renk bizde cesaret, yıldız bize umut verir her gece okulda şarkılar, masallar, oyun, cumhuriyetle dolu her günümüz. Atatürk'ün izinde küçük bir çocuk okulda öğrenir, oynar, yolumuz uzun. Gelecek bizim aydınlık ve güzel, cumhuriyetle büyüyor her güzel ülke. Gökten bir bayrak iner gibi kalbim ona bakar sevgiyle diye. Arkadaşım elimi tutar sımsıkı, Cumhuriyet günümüz aydınlık ışıklı. Minik adımlar büyük umut. El ele veririz hep bir arada okul sırası kalbim şen şakacı tut. Cumhuriyetle yarınlar hep aydınlığa. Güneş doğar, gök kırmızı parlar. Bayrağımız göklerde gururla akar. Biz de güleriz, öğreniriz, koşarız, Cumhuriyetle hep ileri yol alırız. Küçük bir yıldız gibi parlıyoruz. Sevgiyle oyunla büyüyoruz. Cumhuriyetle el ele hep beraber mutlu yarınları görürüz. Her mevsim. Bravo kızım, bravo oğluşum, bravo kızlarım, bravo. Bravo. Queen'im. <laughs> Ee, <laughs> ee, <clears throat> Cumhuriyet parlasın, parlasın Cumhuriyet. Keremeyva Kindergarten okulumuzun düzenlediği yarışmalarda birinci olan öğrencilere anons edeceğim. Ne yarışma ya? Cumhuriyet sayesinde kazandıklarınız bu ödüllere şimdi açıklayacağım. Herkese bir ödül var. Ödülleri yarın sabah okulda teslim edeceğiz. <clears throat> Mida Renk Bayram. Aa, Midaş. Gel bakalım Mida. Şimdi Mida'nın ödülünü açıklıyorum. Bravo Queen'im. <laughs> Ya. Mida tatlışlığı ve minnoşluğuyla, açık sözlülüğüyle ve sevgiyle yaklaşımından dolayı ona en sevgi dolu öğrenci ödülünü layık görüyoruz. Miray Eva Renk. Mi- Miray Eda. Ha, pardon, Miray Eda Bayram. Miray Eda Bayram da zekiliği ve okulun en büyüklüğüne rağmen okulun en büyüklüğünü taşıma, taşıması gururunu elimize alıyoruz.
Miraycığım. Efendim öğretmenim. Efendim öğretmenim. Öğretmenini yesinler senin. <laughs> Miraycığım, şimdi sana ödülünü açıklıyorum. Miray, sen en bilgi öğrenci ödülünü alıyorsun. Ye, gelmeyin isterseniz bir adım öne atılabilirsiniz ama çocuklar. Atlas Alparslan Ra Atlas Alparslan Bayram, bir adım öne çık çocuğum. Minikliğin ve tatlılığın iyi ki varsın minnoğumuz. Anne <clears throat> en minnokluğun, en tatlılığın, en güler yüzlük ödülüyle güler yüz ödülüne layıksın Atlas. Sıla Askan. Sıla Askancığım. O minnoş saçların ve o minnoş saçların ve senin minnoş göz kırpışını çok seviyoruz. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın Sıla. Yani çok minnoş bir çocuksun. Yerim seni. İyi ki varsın. Ee, ve senin ödülün de okulun en uslu öğrencisi olmak. Şimdi de bizim en tatlı ve en uysal, biraz da sessiz öğrencimiz diyebileceğimiz bir öğrenciye anons edeceğim. Semih Askan. Semihciğim, annem. <clears throat> Semihciğim, sen çok akıllı bir çocuksun. Biz bunu biliyoruz. Bunu unutmamanı istiyoruz. Ee, bu yüzden usluluğuna ve akıllılığına en sakin öğrenci ödülünü kazanıyorsun. Mete Kahraman. Mete Kahraman Sağlam. Buyurun öğretmenim. Mete Kahraman Sağlam. Sen de mükemmel ok atıyorsun. O yüzden en okçu ödülünü sana veriyoruz. Atacım. Hı? Atacım. Hı. Efendim. Sen de çok güzel kartondan şeyler yapabiliyorsun. En inşaatçı öğrenci <laughs> ödülünü alıyorsun. Aydanur. Efendim öğretmenim. Sen en kıvırcık öğrenci ödülünü alıyorsun.
<clears throat> Selin Naz. Selin Naz. Öğretmenim bir saniye. Tamam, bekliyorum. Ellemeyin. Efendim öğretmenim. Senin ödülünü söylüyorum Selin Nazcığım. Evet. Senin en yanakları kırmızı ödülü. Burak efendim. Sen de en zeki öğrenci ödülünü kazanıyorsun. Çünkü bilimle alakalı çok şey biliyorsun. En zeka küpü. Şimdi hep birlikte şarkı söyleyecekler. Alkışlarınızla. Bayrağım dalgalanır göklerde. Kırmızı kalbimde umut büyür. Yıldızın parlar geceyle gündüzler. El ele verince her engel çözülür. Küçük eller bayrağı tutar. Güler yüzlerle yarın kurar. Okulumda öğrenir oynarım. Arkadaşım hep yanımdadır. Cumhuriyet bize ışık olur. Hep birlikte daha güzel yarınlara. Hep birlikte daha güzel yarınlara. Bayrağım dalgalanır umutla dolu her yan. El ele yüz yüze Cumhuriyet bizimle her an. Ne güzel söylediniz çocuklar. Cumhuriyetimizi yaşatacak olan sizlersiniz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet, ne mutlu Türk'üm diyene. Aha. Şimdi ay, oynaşanları bırakalım lütfen lütfen. Şimdi öğrencilerimiz bizlere çok minnok, çok minnok bir şarkı söyleyecekler. Şimdi hoş, hoş gelişler olayı söyleyecekler. Şimdi dinleyeceğiz. Biz de dinleyeceğiz. Şimdi başlıyor. Hazır mısınız çocuklar? Evet öğretmenim.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler
İşler ola Mustafa Kemal Paşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Askeri milletin bayrağına çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, arş ileri, dönmez geri. Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa. Alla bayrağım düşman üstüne.
Cephede
Sürgüler ayna gibi parlıyor. Cephede sürgüler ayna gibi parlıyor. Aslı ülkeleri bekliyor. Azeri Türkleri bayrağıyla bekliyor. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, arş ileri, dönmez geri. Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa. Ağla bayrağım düşman üstüne.
Parlayan
Yıldızın alemi tekbir eder. Parlayan yıldızı alemi tekbir eder. Cumhuriyet bayrağını sevenler için sever. Cumhuriyet bayrağı sevenler için sever. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri. Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa. Ayrı ayrım düşman üstüne. Hey! Okul yöneticilerimize de, okulumuzun sahiplerine de çok teşekkür ederiz. Bu mükemmel gösteride aramızda olan bütün velilerimize de çok şekeri, çok teşekkür ederiz. Kerem Eyva Kindergarten'ın gösterisi burada sona ermiştir.
Minnoşlarım. O, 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 o harikaydınız. Harikaydı minnom. Mükemmeldiniz anneciğim. Öyle miydik? Evet. Harikaydılar ya. Değil mi? Evet, mükemmeldiniz. Ee, buyurun öğretmenlerimiz hanım. <laughs> Nasılsınız? Şimdi birazdan müzik çalar, biraz çocuklar falan eğlenir. Evet evet. Biraz çalsın yani. Cumhuriyet şarkıları her zaman mükemmeldir. Ben bunu biliyorum.
Cumhuriyet şarkıları.
<laughs> Cumhuriyet alakalı her şey her zaman mükemmeldir. Çünkü Cumhuriyetimiz mükemmeldir. Ben bunu biliyorum. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir gösteri hazırlamışsınız. Gerçekten <laughs> maaş hak ediyorsunuz. Şaka bir yana. Çok güzel olmuş. Ben bayıldım. Cumhuriyet, hürriyet demek. Mükemmeldiniz çocuklar sahnede. Evet, harikaydınız. Aferin, bütün koreografiler de ezberlerinizde. <laughs> Fotoğraf çekilelim, sonra gidersiniz. Peki. Kelime ve Kindergarten'ların önde. Hadi gelin çekinelim.
Cumhuriyet, özgürce yaşamak,
Ben tutarım Kemal Kindergarten'a.
Durmadan, yılmadan
Burada çekilirsek daha büyük alan, <laughs> evet. Selinaz öğretmenim, geliyorum. Seminaz. Öne geçin bakalım çocuklar.
Cumhuriyet, mutluluk demek.
Cumhuriyet, yürümek. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Uygarlığa, çağdaşlığa,
Görüşürüz öğretmenim. Nasılsınız? Ay, umarım iyisinizdir. Hadi yarın görüşürüz. Yarın okulu açmanız iyi oldu bu arada. Ee, bence aç <laughs> açmamak daha güzeldi ama e, Milli Eğitim Bakanlığı açmamızı istediği için biz de açmak durumunda kaldık. Yani normalde <laughs> biz de açmayacaktık. Planımızda yoktu ama açalım dedik ya. Evet evet. İyi iyi. Aynen aynen. Açmak iyidir. <laughs> Yarın görüşmek üzere o zaman. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar videomuzu izlemişsinizdir. Acaba siz çocukların gösterisi nasıldı? Bence çok iyiydi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.